Evet.
Evet.
<laughs> Ben de yapıyorum.
Ya ya.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba. Aa, sıkıntı yok.
Evet gençler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Dansınızı beğendim.
Teşekkür ederiz eyvallah.
Ee, tebrik ederim.
Sağ olun eyvallah.
Sen nerelisin ya?
Ben Suriyeliyim.
Şive biraz Suriyelisin.
Evet.
Vallahi güzel dans ediyorsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Arkadaşlara da böyle öğretiyorsun.
Öğretiyorum valla.
Ee, ne zamandan beri dans ediyorsun?
Beş sene önce başladım aynen.
Beş sene önce başladın.
Aynen sokakta başladım.
Vallahi çok iyisin ya.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne iş yapıyorsun? Çalışıyor mu?
Çalışıyorum.
Kaslar falan yapmışsın böyle.
Yani.
E, dans edelim o zaman beraber.
<laughs> Para ederiz.
İsim neydi?
Muhammed.
Evet, Suriyeli Muhammed'le dans ediyoruz. Evet, verin müziği, hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, Muhammed'i görüyorsunuz işte. Dans ediyorsunuz.
Evet.
Sen ne zamandan beri dans ediyorsun?
İki buçuk sene.
Sen de mi Suriyelisin?
Evet.
Ne zamandan beri? İki buçuk senede dans ediyorsun.
İki, iki buçuk sene ya dans ediyorum.
Nasıl Türkiye nasıl? Arkadaşlar edinmişsin.
Hani arkadaşlarım fazla yok ama Allah'a şükür iyidir.
Evet.
Hani çalışıyoruz falan.
Çalışıyor musun? Nerede çalışıyorsun?
Fişne Caddesi'nde hani Ötübaket.
Vişne Caddesi'nde. Hı hı.
Evet, hani sadece nasıl diyeceğim abi? Ailemle yaşıyorum burada.
Evet.
Ha aynı bir de dans yapıyoruz.
Gençlerle uyum sağladınız.
Evet. Evet.
Bu yaptığınız dansı bize anlatın. Nasıl bir nasıl bir dans?
Hani break dans e, zor bir hareket.
Evet.
İşte çok çalışmamız gerekiyor.
Çok dikkatli gerekiyor.
Öyle işte abi.
Sokakta dansı.
Hani
Sokakta başlıyoruz çünkü buradan salon hiç yok.
evet.
Salonlarda hiç yok Bursa'da mesela.
Sokakta yapıyoruz. Dikkat, dikkatli olmak lazım. Çok sakatlı oluyorsun.
Sakatlandın öyle mi?
Yani çok.
Evet.
<laughs> İşte böyle.
Size kolay gelsin. Türk arkadaşlar da edinmişsiniz.
Evet.
Evet.
Ben
Öğreniyor musun?
yeni öğrenmeye başladım da ben bir senedir kendim kendimce jimnastik yaptım. O kadar yani.
Spor yapıyorsun yani.
Evet.
Çok güzel.
Öyle.
Sporla uğraşın, dansla uğraşın.
Yani tabii ki bize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sanatla uğraşın. Sağ olun.
Ben de futbolla uğraşıyorum.
Sen de futbolla mı uğraşıyorsun? <laughs> Aferin sana.